Merhabalar, ben diş hekimi Hatice Güzel. DENTOPOL Diş Kliniği'nde diş hekimi olarak görev almaktayım. Bugün size Hollywood Smile ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Daha önce Hollywood Smile tedavisi görmüş birisi eğer memnun kalmazsa tekrardan tedavi görebilir. Öncelikle hastamızla bir görüşme seansı hazırlıyoruz. Hastamızın beklentilerini ve isteklerini not alıyoruz ve beraber bunları tartışıyoruz. Sonra eski kaplamalarını söküp tedavimize başlıyoruz. İlk seansta dişlerimizi hazırlayıp ölçümüzü alıyoruz ve hastamızı geçicilerimizle yolluyoruz. Sonra hastamızı prova seansımıza çağırıyoruz. Provada dişlerimizin şekline, rengine beraber karar veriyoruz. Sonra hastalarımızı tekrar geçicisiyle gönderip bir sonraki provaya bekliyoruz. İkinci provamızda dişlerimizi takıp hastamıza gösteriyoruz. Beğenmediği veya değiştirmek istediği bir şey varsa bunlara müdahale ediyoruz. Sonra bitim seansımız oluyor. Hastamızı mutlu bir şekilde evine gönderiyoruz. Bu tedavi sırasında birkaç prova yaptığımız için hastamız istediği ve hayal ettiği dişlere kavuşmuş oluyor. Sorularınız ve daha fazla bilgi için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.